Sevgili gençler, üniversitemize hoş geldiniz. Ben Psikoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Cengiz Şahin. Sizlere merkezimizle ilgili kısaca bilgiler vereceğim şu anda. Merkezimiz üniversitemizde TOKİ bloklar olarak isimlendirdiğimiz birimde yer almakta. E blok 9. katta hizmet veriyoruz. Orada bizim 4 tane terapi odamız var. Bir tane aynalı odamız var. Orada biz görüşmeler, terapiler, psikolojik testler uyguluyoruz. Ve alanında uzman yaklaşık 10'un üzerinde psikolog, klinik psikolog, sosyal psikolog, psikolojik danışman, deneysel psikolog gibi arkadaşlarımız sizlere hizmet vermektedirler. Özellikle bunu ifade etmek istiyorum. Peki burada size yönelik ne tür çalışmalar yaptığımızı söylemek istiyorum. Burada sizin kişisel, sosyal ve akademik gelişiminize yönelik her türlü hizmetleri sunduğumuzu öncelikle ifade etmek istiyorum. Peki bu hizmetlerden nasıl faydalanabilirsiniz? Onu söyleyeyim. Bizim üniversite sayfamıza giriyorsunuz ve üniversite sayfamızda Psikomer'in internet sayfası var. Oraya girdiğinizde orada bir başvuru formu var. O başvuru formunu doldurduğunuzda ve o başvurunu okeyledikten sonra o bize düşüyor, sisteme düşüyor. Biz onu gördükten sonra kısa sürede size dönüş yapıyoruz ve bir randevu veriyoruz. Ve Psikomer'de görevli bir öğretim üyemiz ya da herhangi bir akademik personelimiz başvuru konusuna ve uzmanlık alanına göre size dönüş yapıyor. Ve sizinle bir o randevu saatinde ya yüz yüze, siz öyle talep etmişseniz ve hocanın da imkanları buna uygunsa, ya da çevrim içi bir görüşme gerçekleşiyor. Ve bu konuda yani peki bu görüşmenin içeriği ne olarak ifade ettiğimizde ise işte stres, kaygı, depresyon, akademik sorunlar, uyum problemleri, umutsuzluk, bağımsızlık gibi birçok konuda değerli akademisyenlerimiz sizin bu sorunlarınıza çözüm bulmaya çalışıyorlar. Evet sevgili gençler, üniversiteler sadece eğitim, öğretim sunan birimler değildir. Aynı zamanda sizin uygulamalarla sizin kişisel gelişiminize katkı sağlayan birimlerdir. Ve bununla birlikte sizin kişisel, sosyal ve akademik gelişiminize de katkı sağlayan birimlerdir. Tabii akademik gelişimler sınıfta ve diğer laboratuvar ortamlarında gerçekleştirebilirsiniz. Ancak sizin kişisel ve sosyal gelişiminizle ilgili de çeşitli çalışmalar yapmak üniversitenin olmazsa olmaz görevler arasında söyleyebiliriz. Bu noktada Psikomer sizin kişisel ve sosyal gelişiminiz konusunda birçok hizmet ve faaliyet sürdürmektedir.
Bunlar arasında neler yaptığımızı kısaca ifade edebilirsek, siz öğrencilerimizin öncelikle okula geldiğinizde okula uyum sağlamanız konusunda mesela oryantasyon hizmetleri sağlayabilir. Buradaki birimleri, kurumları, kütüphaneyi, internet imkanlarını, sosyal imkanlarını ya da şehirdeki diğer imkanları size tanıtabilir. Psikomer olarak geldiğinizde sizin ruh sağlığı sorunlarınıza, her türlü ruh sağlığı sorunlarınıza katkı sağlayabiliriz. Mesela biraz önce ifade ettiğim gibi işte sınav kaygısı, depresyon, arkadaşlık ya da aile ilişkilerindeki sorunlar, travma sonrası stres bozukluğu olabilir ya da derse konsantre olmadaki zorluklar olabilir, kişilik bozuklukları olabilir. Yani psikolojinin tüm alanları ile ilgili Psikomer'e başvurduğunuzda mutlaka probleminize bir çare bulacağınıza burada size ifade edebilirim. Bu üniversitede bu anlamda yalnız değilsiniz. Burada başvuracağınız bir merkeziniz var ve bu merkeze her zaman başvurabilirsiniz, gelebilirsiniz, bizimle görüşebilirsiniz. Biz bütün bu konularda size her türlü desteği ve katkı vermeye hazır olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Ayrıca da isteyen arkadaşlar ve merak duyan arkadaşlar Psikomer'de bizimle birlikte beraber çalışmalar yapabilirler, araştırmalar yapabilirler. Aynı zamanda bizimle birlikte çeşitli eğitim ve seminer faaliyetlerinde birlikte onlar arkadaşlarla, sizlerle çalışabiliriz. Dolayısıyla da Psikomer sizin ruh sağlığı alanında gelişiminiz ve kendinizi gerçekleştirmeniz konusunda her zaman yanınızda olduğunu burada ifade etmek istiyoruz. Bize her zaman iletişim adreslerimizden mail atabilirsiniz. Formu doldurarak başvuru yapabilirsiniz. Bize her zaman ulaşabilirsiniz. Hatta bazı konularda size yönlendirmeler de yapabiliriz. Yani karşılaştığınız çeşitli sorunlarla ilgili ne yapacağınız konusunda takıldığınız durumda size yönlendirmeler yapabiliriz. Hatta diğer ileri düzeydeki ruh sağlığı olan arkadaşlarımıza, psikomer dışında psikiyatri ya da diğer yardımlara ihtiyacı olan arkadaşlarımıza da bu konuda sevk hizmeti yapabiliriz. Doğru kurumlar ya da birimler önerebiliriz. Çünkü Psikomer'in birçok paydaş kurum ve birimlerle ortak çalışmalar yaptığını, karşılıklı danışanları önerdiğimizi, onların bize önerdiğini ve bizlerin de onlara önerdiğini burada sizinle paylaşmak istiyorum. Yani kısaca şu, akademik konular dışındaki diğer kişisel ve sosyal gelişiminiz konusunda yalnız değilsiniz. Psikomer her zaman burada ve şunu da özellikle ifade etmek istiyorum ki Devlet Üniversitesi içerisinde böyle bir araştırma merkezi, hem laboratuvar ve imkanları hem de akademik kadrosu, hem yüz yüze hem de çevrim içi psikolojik danışma ve terapi hizmetleriyle belki örnek bir hizmet sunduğumuzu da burada sizinle paylaşmak istiyorum. Tekrar üniversitemize hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum.